Benim adım Akif Atakul. Ben cehenneme gitsem güneş kremini nereden alıyoruz diye sorarım. Ben mahvolmam, ben mahvederim. Kim gönderdi lan bunu? Görüntüleri sileceğim ulan. Telefonu ver! Bugüne kadar bir maçta gol atmadığımı gördün mü?
Akif beni aldatıyor Suzan.
Hamileyim ben Akif.
Ne zamandır birliktesiniz?
6 ay.
Senin karınla ilişkisi var çünkü.
Ben çok pişman. Ne olur bize bir şans daha ver. Senin kocanın ölümüne biz sebep olduk. Akif Suzan hikayesi The End.
Akif'i köşeye sıkıştırmak istiyorum. Bana yardım et.
Allah o USB'nin belasını versin. Nebahat mikrodalgaya attı. Ben ateşte yaktım. Hala gelip bu görüntüler beni nasıl buluyor ya?
Sen o yılanın kuyruğunu biraz zor yakalarsın da.
Bu gece buluşacağız seninle Akif Atakul. Parayı hazırla, benden haber bekle. Bana şantaj yapan şerefsiz sen ne?
Kaybettin artık, kabul et.
Akif Atakul kaybetmez lan! Ulan zorla katil edecekler adamı.
Biz ince ruhlu çocuklardık. Karanlığa kafa tutan. Ama galiba hep çalışmadığımız yerden üzdüler bizi. Nereye küçücük bir umut eksek söküp attılar. Ama yine de ne var biliyor musunuz? Işığı görmek için karanlığa meydan okumak gerekir. Biz böyle öğrendik. Buna inandık. Bu zor günler de geçecek. Biz böyle çok fırtına atlattık. Umuda kelepçe vurulmaz. Bizler umuda aşık çocuklardık. İşte onlar bunu unuttular.
Ah kadersiz Şengül, ah anan seni hizmetçi olasın diye mi doğurdu? Hepsi başıma kaldı, nasıl bakacağım ben bunlara? Ay bak yine asaplarım bozuldu. Vallahi birkaç gün sabrederim, ondan sonra dayılarına gitsinler. Veli Akif Bey mi öldürdü? Senin çocuklarının babası. Buz gibi katil Nebahat Hanım. O Akif Bey elini cebine sokacak.
Ne olacak peki, ne yapacağız?
Gönlünü hoş tutacaksın. Arada hediye alacaksın. Mutlu edeceksin.
Aklı sıra ağzıma bir parmak bal çalacak. Suzan Hanım'ın Ömer'in anası olduğunu biliyorum. Ömer'in de anasının da hakkını yiyorsun.
Kızım sen menfaatin yoksa hiçbir işe el atmazsın. Bu garibanlara ne olmuş senin umurunda değil. Bak bir kere daha bu çocuklar hakkında kötü bir söz çıksın ağzından. Vallahi de billahi de bak yemin olsun ki boşarım seni.
Bak bu çocuklar yarın bir gün evlenip gidecekler. Hepsi bir yere dağılacak. Biz seninle kaç yıllık karı kocayız. Kim kalacak geriye? Aa, senle ben. İstersen dediğim hiçbir şeye inanma. Ama şuna inan Orhan, ben seni çok seviyorum. Yeğenlerime ben bakarım diyeceğim diye çok korktum.
Ben onların amcasıyım. Bizim evimiz sizin eviniz artık.
Sen o hademe maaşına bu kadar insana nasıl bakacaksın çok merak ediyorum.
Bana bak Şengül, bu çocuklara boyun büktürmeyeceksin, duydun mu?
Boşayacağım seni. Sen beni el alemin çocukları için üzdün ya.
Biz şu kümeste kalabilir miyiz?
Evimiz çok güzel oldu. Amcam
Ne oldu kızım, bir şey mi oldu?
Adam da tutturdu iyi misin değil misin diye. Ha demesin işte, işini yapsana.
Hayır belki okuyaydım. Bir doktor, bir mühendis falan olaydım. Çocuklarım benimle iftihar ederdi belki.
Yeni idari amir sen ol istiyorum.
Sayın idari amirim, ya lütfen buyurun oturun yerinize ya.
Canım babam bir tanesi.
Ömer Doruk'u gerçekten vuracak. Durdurun onları.
Oğlum dur!
Eşinizin iki bacağında da his yok şu an.
Felç mi oldu?
Ben çoluğuma çocuğuma muhtaç mı yaşayacağım ya? Herkese yük olacağım ben.
Senin gölgen yeter bize.
Anne babam öldü diyorlar. Anne ne olur ya. Anne ne olur ya.
Ya ben en çok neyi anlamıyorum biliyor musunuz? Ya biz dördümüz şu banka sığdık değil mi? Şu kocaman dünyada şu kadar yer kaplıyoruz ya. Ama bunu bile bize çok görüyorlar.
Akif Bey size burs verdi.
Nasıl yani? Biz şimdi zengin çocukları gibi koleje mi gideceğiz?
Evet.
Sen de katılsana müzik kulübüne.
Muhteşemdi.
Sanki aşık olursam hep şarkı söylemek isterim gibi.
Senin canın da şarkı söylemek istiyor mu bu aralar? Benim sürekli istiyor gibi sanki.
Dur, bizim çok büyük sıkıntılarımız var. Böyle şeyler bana çok uzak.
Şarkı söylemeyi sevmiyor muyuz biz? Aşık olmak da öyle bir şeydi hani. Sen söylemiştin. Çok mutlu ederim ben seni. Bu kadar hüzünlü olmazsın belki. Belki daha fazla gülersin. Hiçbir şansımız yok. Artık sevgilimsin.
Doruk yapma.
Sarılacağım seni, tabii.
Doruk tamam dur. Doruk.
Annemler ölünce hiçbir akrabamız sahip çıkmadı bize. Ortada kaldık. Kardeşlerimle birlikte amcamın bahçesindeki kümese sığındık.
Ben anladım artık ya. Biz bu dünyaya sürünmeye gelmişiz. Zaten şansımız olsa anamız babamız ölmezler. Başka bir hayat istiyorum. Daha iyi bir hayat.
Bize lazım olan ne biliyor musun? Para.
Ömer sizin öz kardeşiniz değil.
Ben sizin kardeşiniz değilim.
Damarlarımızda aynı kan dolaşmıyor diye ben sizin kardeşiniz değilim diyemezsin.
Ömer'in öz anası sizi sefaletten kurtarır oğlum. Bak hali vakti yerinde bir kadın o.
Bugüne kadar sahip olduğum her şey kızımın.
Annem için yalnızca bir gençlik hatası.
İyi ki terk etmiş beni o kadın. İyi ki annem babam bulmuş beni.
Nasıl ya? Bu ezikler bizim okulda mı okuyacak? Anlamadım.
Babam yüzünden burs vermiş bunlara.
Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Diyene bak. Sen bana tokat atmıştın hatırlarsan. Yok ben bu sene katılmayacağım yarışmaya falan, vazgeçtim.
Tamam sakin. Daha isimler var burada Doruk.
Korkuyorum Doruk. Ya güzel söyleyemezsin?
Böyle bir şey olmayacak. Muhteşemdi. Yok ya. Allah kahretsin, her şeyin hoşuma gidiyor. Sen çok yeteneklisin. Sesin çok güzel. Kendin de öylesin. Çok güzel oluruz ikimiz. Gerçekten. Hiçbir şansımız yok.
Ben seni hala tam tanımıyorum ve güvenemiyorum.
Şu andan itibaren sen dahil herkese değiştiğimi göstereceğim. Söz veriyorum sana.
Sen Asiye abla mı seviyorsun?
Çok seviyorum.
Doruk abim seni çok seviyormuş.
Ben sana aşık oldum.
Hoşlandığın çocuğa ait bir eşyayı üzerinde taşıyınca iyi hissedersin.
Ben senin dertlerin üzerine yük olmak istemiyorum ki. Ben yalnızca senin yorulduğunda gelip dinlenebileceğin, saklanacağın yer olmak istiyorum.
Seni seviyorum Kadir Eren.
Ben de seni seviyorum Melisa.
Bak sana yemin ederim bu hayattaki tek günahım sensin.
Hamileyim ben Akif.
Eğer bu yaşadığımızı kocan duyarsa ikimizi de öldürür. Tabii benim karım daha erken davranmazsa.
Akif'le bir bebeğimiz olacak.
Senin karınla ilişkisi var çünkü.
Gel abi. Senin kocanın ölümüne biz sebep olduk. Ben bu işi bitirdim.
Kocamın hisselerini devraldım. Akif'in ortağı benim bundan sonra.
O kadını burada istemiyorum.
Halledeceğim.
Ömer, Suzan Hanım'ın oğlu mu?
Ben buna servetimi paylaşacağım.
Ömer'in her şeye hakkı var. Oğlum o benim. Kredi kartlarım neden ödenmiyor?
Aylardır sakladım benden borcum olduğunu. Benim evime geldiler, her şeyimizi aldılar bizim.
Gidecek başka hiçbir yerimiz yok. Paramız da az. İş başvurusu yaptığım yer beni yarın görüşmeye çağırıyor.
Deneyimlerinizi öğrenebilir miyim?
Yok maalesef. Mağaza müdürünüz içerideyse kendisiyle konuşmak isterim şu ilanla ilgili.
Tezgahtarlık ilanı için mi?
Evet.
Senin çocuklarının babası buz gibi katil Nebahat Hanım.
Kötü bir şey yaptıysan da yanlışlıkla yapmışsındır.
Akif türünün son örneği bir koca. Bence biraz fazla mükemmel.
Hamileyim ben Nebahat. Akif'le bir bebeğimiz olacak.
Burada mı birlikte oluyordunuz? Benim evimde, benim yatağımda. Boşanacağım senden. Malını, mülkünü, elinde ne varsa her şeyi alacağım.
Bu boşanma masalını bırakacaksın.
Ben senden korkmuyorum artık. Sen benden korkacaksın.
Ne olur bize bir şans daha ver.
Ben sana hep seni aldattığını söyledim Nebahat ama bana inanmadın. Ben ne ilktim ne de son olacağım.
Benim bu hayattaki tek hatam Suzan ve çok pişmanım biliyorsun. Ben senin üstüne hiç gül koklamadım. Sarı fırtınam benim.
Hello gençlik. I am the Olcan. Eğleniyor muyuz kuzen? Oğlum bu kız kim böyle ya? Ha? Dansımla etkileyeceğim onları. Bu kızın gece rüyalarını süsleyeceğim, gör bak. İleride televizyoncu olacağım. Bir yıldız tozu var bende de kesin ünlü olurum yani. Baba bak ben ne yaparsam aynısı. Kurban olayım hadi. Bak şimdi şunlar.
Yakışıklı, ne haber?
İşte ben de senin gibi olacağım. Ellerim ya soğan kokacak ya çamaşır suyu. Gideceğim babam gibi de çulsuzun tekini bulacağım. Ömrüm boyunca hep fakir kalacağım. Kurtulamayacağım bu hayatta işte. Doğru düzgün koca bile bulamam. Kolejdekiler gibi olmak istiyorum. Varoş kızı kalmak istemiyorum.
Tatlı kızsın aslında ya. Gerçekten beğeniyor musun beni?
Sana aşık falan değilim. Hem platonik tarzım değil.
Belki platonik değildir durum, ne biliyorsun? Bayılıyorum sana ya. Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden.
İşte aradığım ilişki bu benim ya. Aradığım ilişki bu. Seni çok bekledim be kraliçem.
Annem ölecek mi? Ben annemle babamla konuştum. Mezarlıkta değiller onlar. Geri dönecekler.
Sen annem babam ölmedi, onlar yaşıyor hala diyorsun ya. Esasında haklısın ha. Onlar bizim hep içimizde. Belki artık yoklar. Onlar bizim hep buramızda.
Mezarlığa gidince çok güzel şeyler söyleyeceğim anneme.
Siz olmayınca yapamadık bu şehirde.
Onlar yok değiller ki, buradalar. Onları kalbimde yaşatırsan hiç ölmezlermiş.
Adam gördüm diyor. Kadir'i biliyor. Erhan abiyi biliyor. Orada ne olduysa her şeyi biliyor. Erhan abiyi sen mi vurdun? Ne?
Umudunuzu kaybetmeyeceksiniz, tamam mı? Ben buradan çıkacağım.
Oğlum dikkat!
Ayrıca kimseye söylemek yok. Bak Oğulcan sana takık.
Gizli aşk diyorsun ha?
Başa mı döndük Doruk? Yine o eski Doruk mu var benim karşımda? Hadi anlat bana ne oldu? Doruk ben böyle devam edemem.
Yetimhaneye gitmiş onlar. Allah cezamı verdi işte.
Seni çok tatlı bir aileyle tanıştıracağım. O aile seni evinde de misafir etmek istiyor.
Abla! Kardeşim burada!
Ben sevmeyi senden öğrendim. Umut etmeyi, korkmadan yaşamayı. Sen de umudunu kaybetme olur mu sevgilim? Bitecek.
Şarkı söylemeyi sevmiyor muyuz biz? Aşık olmak da öyle bir şeydi hani. Sen söylemiştin.
Bence bu sefer hayatımızda çok güzel şeyler olacak.
Çileli başım ortasında kışın iyice beter. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.